Günaydın arkadaşlar, günaydın. Günaydın demeyelim, gerçi öğlen oldu da. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün yine biz kaçamaklardayız. Nereye gidiyoruz? Yine tabii ki her zamanki bildiğiniz gibi mantara gidiyoruz. Mantar bizim vazgeçilmez olayımız artık. Mantarsız bir günümüz olmadığı gibi biz tekrardan şuraya bir şey bağlayayım. Evet, mantar kombinini de giydim. Dağlara askerler gibi, komandolar gibi mantara katılan <coughs> diyarlar gibi gidiyoruz. Evet, Boncuk Hanım'ı şimdi alıyoruz. Boncuk Hanım mantara gelmeden olmaz asla. Evet, bakın hemen kekliğim geldi. Gel kekliğim gel. Gel canımın canısın sen. Senden vazgeçmem. Senden Abi 2 dakika bekleyemezsin değil mi? He? Arabanın tekerine sokayım seni. Arabanın tekerine. Gel. Gel aşkım. Ah, bir kaldırabilse. Babam doğru söylüyor. Kamyon gibi oldu dayı. Vallahi kamyon tekeri gibi. Yollara da küstüm. Kapı kapanmadı. Açmasın. Selamımı kestim dostlarımdan, aramasınlar. Şu güzel dağların yolu var mıdır canım? Şey diyorum ki Coşkun'a, sen diyor mantara götürmüyor yok diyor abi, ben gelmem diyor. Aynı babam gibi ama yerin diyor. <laughs> Ulan dedim Coşkun ne adamsın dedim ya.
Herkes diyor.
Ama diyor yerin diyor.
Ağzın hasta nasıl uzun bir şey ya.
Ağzın hasta mı?
Buraya da ne oluyor ya?
Buraya da ev yapıyorlar. Her yere ev. Her yere ev yapıyorlar. Her yer. Her yerde sen varsın. Seni bir gün görmesem arar sorar bulurum. Şimdiden anlaşalım. Topladığım mantarlardan çocuklara vermiyorsun.
Ya ben bulamadım, sen buldun, ben ne yapayım o zaman?
O da senin şeyin. Bulamadıysan da beni ilgilendirmiyor. Tamam mı? Ağzından çıkarıp mı verecektin? He?
Yok ya şöyle bir şey. Bilmem var mı şeyinde köpek şeyinde?
Almamız lazım. Tamam yeter ya.
Şunu da bir daha yeme.
Hı hı. Tadı da güzelmiş.
Niye vermedi bunu?
Ama eskiden mandalina daha güzeldi ya.
Bunlara da ne yaptılar ki? Hadi bunlara ne yapabilecekti ben onu
Ben bilmiyorum vallahi. Bunlara da bir şey yaptılar.
Eskiden kendi oluyordu. Bu şimdi olmadan topluyorlar para yapacak diye.
Evet.
Bir ilaç sıkıyorlar hep o sararacak diye ondan oluyor bence.
O zaten zehirmiş.
İnsana sararttığı gibi sarartıyor demek ki.
Her akşam güneşinde.
Bu da tatlıymış, bu da tatlıymış, bu da tatlıymış.
Trafiğe baksana.
Gidiyor. Değil sizin çaya.
Hayırlı sabahlar, hayırlı günler.
Numarası elinde çomağımın ya.
Günler aydın.
Değiştireceğim unuttum.
Aşkından ölem, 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 kul olayım mı? Derdinden yanam, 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 kül olayım mı? Aa, bunlar var ya, bunlar çok adi bunlar. Bunlar var ya, bunlar en büyük şerefsiz ha bunlar.
Adamla yapıyor niye? Nasıl olsa benim de malım değil diye.
Bunlar en adi.
Şoför da kötü.
Şeyde de bunlar. Bu ambulansta da yol vermeyen bunlar. Bu itler. Geceyi sana yazdım sana. Şuradan bir tane olsa hemen acilen yapmamız lazım.
Ne?
Şundan bir tane daha almam lazım. Bundan, bundan. Bundan, bundan nereye bakıyorum? Bundan diyorum ya.
Burada söyle ustası. Öyle şeyler. Ha, polis arabası gidiyor. Polis mi o?
Aha. Şimdi burada YouTube'da yayındayım. Buradan cevap veremeyeceğim. İşim bitince yazarım sana. Evet, şu videoyu şöyle kapatalım. Şimdi bakalım videonun devamı nedir bakalım. 8 dakika.